Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde kaşarlı poğaça yapacağım. Şimdi malzemelerimiz. İki buçuk bardak sütümüz var. Bir su bardağı yağımız var. Bir tane mayamız var. Bir yemek kaşığı şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir tane yumurtanın akı var. Sarısını üzerine vuracağım. Süreceğim. Burada da e, ve altı bardak unumuz var. Birini ayırdım. Yedekte duruyor. Beş bardak unumuz var burada. Ununa göre değişebilir. Bakalım kaç bardak unumuz gidecek. Ben videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sütlerimizi katalım. İki buçuk bardak sütümüz var. Bir su bardağı da yağımız var. Bunları öyle töktüm hani ılınsın diye hepsi. Çünkü sütümüz soğuk. Şey soğuk demişim, yağımız soğuk, yumurta soğuk. O yüzden önce onları töktüm. Şimdi yumurtanın akını da koydum. Mayasını da katıyorum. Bakın kararı olsun. Oh, kararı olmuş, güzel olmuş ki mayamız pişer. Maya pişti mi hamurumuz mayalanmaz. Şekerimizi de katıyorum. Şimdi spatula ile birazcık karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, şöyle alalım. Tuzumuzu da unumuzun üzerinden dökeceğim. Şöyle bardakları kenara alalım. iki yüz milimlik bardaktır bardaklarımız. Şimdi unumuzu boşaltacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim unumuza da. Azar azar ekleyelim. Şimdi tuzumuzu da koyuyorum. Ben eline yoğuracağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Toplam altı bardak unumuz gitti. E, yoğurduktan sonra ben bunu mayalamaya bırakacağım. E, yirmi beş otuz dakika, şimdi hava sıcaktır. Çabuk mayalanır. Mayalandı mı ondan sonra sizinle görüşürüz.
Şimdi peynirimizin ölçüsü yoktur. Bir bardak maydanozumuz var. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Maydanozumuzu dökelim. Peynirimizin içine malzemesini hazırlayalım. Bunu kenara alalım şimdi. Baharat bir şey katmayacağım içine sadece. Sade maydanozuna peynir. Peynirimizin ölçüsü yok. Göz kararı. Kaşar peyniri. Bunu da kenara alalım. Şimdi hamurumuzu alalım şöyle. Hamurumuz da çok güzel mayalandı. Oraya koy bunu tezgahın üzerine. <clears throat> Şimdi birazcık un sepelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir yumuşacık bir hamur elde ettim. Yani kulak memesinden biraz yumuşacık. Çok güzel bir pürüzsüz bir hamur elde ettim. Havasını alıyorum. Şimdi bunun hepsini aldım. Tası da azıcık un serelim altına yapışmasın. Şimdi şöyle yuvarlayalım. Kartımızla kartına kesmek gerekiyor, unutmuştum. Şöyle unumuzu serelim. Azıcık da üzerine un serelim. Şöyle eline biraz açalım. Ondan sonra merdanayla açacağım. Zaten yumuşacık hamur. Çok güzel bir pürüzsüz hamur oldu. Şöyle unu da altında yayılsın. Şimdi merdanayla açıyorum. Çok güzel hamur olmuş ha. Şöyle çevirelim. Şimdi güzelce açtım. Şimdi tereyağı sepiyorum. Bir yemek kaşığıyla tereyağı.
Şimdi bolcana peynirini sepeceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, böyle bolca peynirimizi saralım. Bu da bunun. Hepsi buraya olsun. Bolca peynirli olsun. Şöyle kenarlarını alalım. Şimdi şöyle üçer parmak arayla kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Keselim. Şöyle. Da durmuyor, dönüyor o yani, yani düz kesilmiyor. <coughs> Şimdi kestim sevgili takipçilerim. Şöyle aparatla kestim. Şöyle kenara alalım. Şimdi bunun ismi roli poğaça. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle yuvarlayalım. Şöyle. Şöyle bastırıyoruz. Şunu da böyle altına alıyorum. Bu kadar işte. Tepsimizi ver, koyalım içine. Şöyle tepsimize yerleştirelim. Çok güzel olmuş. Bastırdım mı geri kalkıyor. Şöyle biraz da uzattırıyorum. Şöyle.
Çok iri oldu bu ya. Bunları böyle keseceğim. Sevgili takipçilerim, siz yaparken ortadan da kesersiniz. Ben çünkü biraz iri oldu, ortadan kestim. Şöyle. Bak güzel oldu şimdi, ufak oldu. Bunlar iri oldu çünkü neden? Onları kesmemiştim ortadan. Şöyle biraz çektire çektire yaparsanız. Şöyle. Çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Çok muhteşem oldu vallahi. Çok güzel oldu. Böyle açtınız mı <clears throat> bir böyle kesersiniz üç parmak elinde. Bir de ortadan kesersiniz. Çok muhteşem oldu. Çok. Şöyle biraz uzatırsınız da. Şöyle. Yani fazla kalın olmasın. Fazla da iri olmasın. Şöyle. Bunu da buraya başına alırsın. Şimdi ben bunu <clears throat> ne oldu bugün sesim bile boğuldum ki de o suyu içtim de ya. Şimdi bunu bir on beş dakika e, şey yapacağım. Tepsi mayası yapacağım. Yumurtasını sürerken de görüşürüz. Şimdi on beş dakikanın arkasından yumurtasını süreceğim. Yumurtanın içine de bir tatlı kaşığı yoğurt koydum. Bir tatlı kaşığı da süt koydum. Fırçamızı da getir. Şunu yap. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yumurtamızı sürelim. Çok güzel oldu. Çok da güzel kabarmışlar. Orta kestim, küçük yaptım ama güzel kabarmışlar. İrileşmişler. Zaten ben iri seviyorum. Küçüğünü pek sevmiyorum. Benimki iri olacak. Şimdi üzerine susam dökeceğim. Susamın içine de azıcık çörek otu katmışım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Susamımızı da dökelim.
Şimdi önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğim. Piştikten sonra da görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, fırınımıza gidelim. Çok muhteşem oldu poğaçalarımız. Çok vallahi çok güzel oldu. Çok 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 vallahi. İsterseniz bir altlarına da baktıralım. Şöyle bak ne güzel oldu. Altları sıcak. Elim yanıyor. Çok muhteşem, altı altı her şeysi çok güzel. Şöyle bir bakabilirsiniz yakından. Çok sıcak, ellerim yandı. Her tarafı çok muhteşem pişti vallahi. Çok muhteşem oldu. Poğaçalarımız servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Sevgili takipçilerim, hoşça kalın, dostça kalın, Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun.